Bilginel ailesi Türkiye'ye geri döndü.
Evet.
İyi, hoş geldiniz o zaman.
Leyla Hanım hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür harikayız. Evlat büyüdü.
Evet, bu genç genç delikanlı o yakışıklı olmuş.
Evet, artık büyüdüm. Bazı sorumlulukları almam lazım.
15'inde.
15'te.
Bazı sorumlulukları almam lazım.
Duydunuz mu? Bazı sorumlulukları almam lazım artık.
Evet, artık büyüdüm.
Zaman nasıl geçti efendim? 15.
Zaman, yani bu son 5 yıl çok hızlı geçti. Neyin ne olduğunu hiç anlamış değiliz ama orada çok güzel bir 9 yıl tamamladık biz.
Çok, evet yani
Oğlumun eğitimi de çok güzel oldu.
Şahane.
Şimdi buraya döndük. Topraklarda yapacaklarımız var, hizmetimiz buraya. Bu arada oğlumu da çok güzel yine böyle Bali'ye benzer bir doğanın içinde güzel sanatlar bir devlet okuluna verdim.
evet, güzel sanatlara devam. Müzikle beraber ilerliyorum.
Bale mi?
Gelecekte.
Bölümü ne? Güzel sanatlar.
<clears throat> Müzik.
Ha, müzik.
Müzikle ilgileniyorum, evet.
5 tane enstrüman çalıyor.
Şu an 5 tane enstrüman çalıyorum ve 3 tanesini de üniversite seviyesinde çalıyorum.
Maşallah.
Bayağı kendi üst sınıflarımdan üstünüm o konuda. Ve çok da gurur duyuyorum çünkü bayağı çalıştım. Yurt dışında da Türkiye'de.
Mesela böyle bir albüm çıkarmak ya da kendi yazdığın şarkıları koyuyor musun internete?
Ya onlarla uğraşıyorum şu an ve çok güzel şeyler yapmayı düşünüyorum.
Ne?
Yani yurt dışının tarzıyla Türk sanatını birleştirmeyi düşünüyorum. Yani bir bağlama falan, bir saz, onları çalmayı düşünüyorum. Bir değişik şeyler yapacağım yakında.
Yani orkestrasını kendi oluşturmayı düşünüyor.
Evet, öyle bir şey yapacağım.
Şu an bağlama çalıyor. Nejat Ertaş, Arif Sağ bunları
Gitar,
O süper.
dinliyor. Ben böyle tabii büyük bir keyifle gitarı, elektronik gitar, bas gitar onlar da zaten uçmuş durumda.
deli şeyler.
Piyanosu 5 yaşından beri.
Piyanom 5 yaşımdan beri tabii. O zaten ayrı bir seviye.
Başka ne kaldı? Çalıyor işte maşallah.
Siz
Çalıyorum.
Yok.
yönlendirdiniz mi o yönde, yani müzikle uğraşması yönünde?
Ben şöyle, buradan da sizin vesilenizle bir kez daha söyleyeyim. Çocuklarla ilgili ebeveynler hayal kurmayın. Kendi yapamadıklarınızı çocuklara entegre etmeyin. Aileler hep kendi hayallerini çocuk. Ama sen şimdi bir hayal penceresi açınca ileride bu çocuk da kendi hayallerini açtığında ne yazık ki bir de anne niyeti, baba niyeti güçlü oluyor. Orada onu blokaj ediyor.
Evet. Ben kendim, müziği ben kendim hissettim.
Kayra için ben hiç hayal kurmadım.
Yani kendim hissettim.
Ama her şeyi önüne koydum.
Sadece annem yardımcı oldu ve bana yardım etmek istedi. Benim yapmak istediğim şeyde. O konuda çok teşekkür ediyorum ve çok şanslı hissediyorum kendimi.
Kendi buldu yolculuğunu.
Yurt dışı defterini kapattınız mı tamamen, orada eviniz duruyor mu?
Kapattık ama kısmen bir tarafımızda yine Bali'de devam edecek.
Bir tarafımız hala Bali'de.
Kayra Amerika'da eğitim görmek istiyor.
Evet. Ben ileri zamanında Amerika'ya gitmeyi düşünüyorum. Yani müzikle Amerika'da devam edeceğim ama yine Türk, dediğim gibi Türk sanatla Batı müziğini birleştireceğim.
Orada duruyor mu eviniz Bali'de şeyde?
Evi ne yazık ki kimse oturamadan kirası doldu. Eşyalarımızı aldık, duruyor bir arkadaşım. Arabamız orada, bankada paramız orada. Fakat o döngü tamamlandı artık. Ben yaz gibi gidip geleceğim. Bu arada Kayra oralarda reklamlarda da oynadı.
Ben evet orada birkaç tane şey
Evet, çok yapımcılar ilgilendi.
O
biraz
<laughs>
şahane.
annemle tiyatroda denedik bir zamanlar, bir merakım oldu. Tabii annemle yardımcı oldu, az bir tiyatro falan denemiştik.
Sen nasıl Türkiye'yi nasıl değerlendiriyorsun? Yurt dışında da doğmuş büyümüşlüğün var. Bir tecrübe.
Yani Türkiye İyi bir yer yani sonuçta vatanım, güzel Türkiye'm, Atatürk'ümün yolundan gençler.
Gençleri birazcık konuş Kayra.
Sadece gençler, yani gençlerin biraz psikolojisi bozuk. Yani o konuda yine anneme çok teşekkür ederim. Yani iyi ki benim var. Yani şöyle anlatayım yani annem beni bu alıp yurt dışına gitmekle çok iyi yaptı. Yani şu an bakıyorum arkadaşlarıma, arkanlarıma yani hepsinin psikolojisi bozuk, bir ailevi sorunu var, bir baba sorunu var, bir anne, hepsinin öyle bir sorunları var. Yurt dışına gitmek isteyenler, okumak isteyenler başarı yani yapamıyorlar çünkü bir sürü sorunlar var. Şimdi çok girmeyeyim ama o konuda anneme çok teşekkür ederim.
Seni her zaman yönlendirip
Evet.
Çok şükür ben önüne her şeyi attım. Hani Allah daim eylesin, imkanımız da vardı. Dalma sertifikası var, atlama sertifikası var, motosiklet kullanıyor, araba sürmeyi öğrendi, ehliyet yok ama trafik için değil bu.
Atlama sertifikası var, motor,
Ne olur ne olmaz hayatta her şeye temkinli olmak. İşte ok atmacılığı var, yani futbol oynadı, profesyonel eğitim gördü, basketbol eğitimi aldı.
basket.
Hangisi aşkı olursa o yoldan gider dedim ama <laughs> hepsi 5-10 seansta bitti.
Benim aşkım müzikte, müzikten çıktı.
<laughs>
ebeveynleri öngörülerinizi çok açamadık. Birazdan sizi bu tecrübede yakalamışken.
Biraz konuşursam aslında ağır konuşacağım çünkü çok canım yanıyor. Çocuklar iyi durumda değil. Yani bilgisayar önlerinde telefonla mama yerken başlıyorlar. Artık delikanlı akran olduklarında bu ergenliklerinde şunda bunda da tamamen hazırcı, zihinleri çalışmayan, düşünmeyen, düşünce yetisinin ne olduğunu bilmeyen çocuklar büyüyor.
Akşam bilmiyorlar. Evet.
Aslında potansiyelleri çok yüksek ama frekanslar ve sistem bir köle düzenine doğru gittiğimiz için çocuklar şimdiden bitmiş ve benim bütün Instagram hikayelerimi birleştirip bir gün hepsini size atacağım. Bugünleri, Covid de dahil, yaşanılan bütün bugünleri ve bu yılda yaşayacaklarımızı o dönemde 3 yıl önce falan da ağlayarak söylüyorum. Kayra'nın arkadaşları, akranları bu yaşlar 16, 17, 18 erken bu yaşta intiharlar duymaya başlayacaksınız dedim.
Akran, evet bu yaşta.
O dönemde niye? Çünkü izledikleri frekanslar, müzikler, bir sürü bir sürü bir sürü bir şey var. Bunlara uyanık bir düzenin içinde olmamız gerekiyor. Tedbirli olmamız gerekiyor. Lütfen çocuklarınızın üstünde olsun.
Daha benim
Şu yıl özellikle çocukların psikolojilerini, çocuklarını gözlerinin önünden ayırmasınlar. Yani sizler de duyacaksınız. Belki diyeceksiniz ya Leyla o röportajda bak söylemişti. Ya bütün bunlar ne yazık ki.
Bunun sebebi ne? Teknolojik değişim mi yoksa hani ekonominin iyi ya da kötüye gitmesi mi? İnsanların sebebi ne?
Bir şey soracağım. Sen, ben, sen böyle çok büyük paraların içinde mi doğduk büyüdük biz? Biz fakirliği bilenleriz. Fakirlikten ama psikolojimiz bugünkü çocuklar gibi değildi. Bugünkü çocukların en fakir ailesi bile şımartılıyor. Yemiyor, o telefonu alıyor, haksız mıyım? O internet paketini yüklüyor. Sebep? Sebep sadece sisteme uymuş durumdalar. Çocuğun gerçek gözündeki dünyasında değiller artık. Çocuk mutlu etmek, Ferrari holding bırakmak değil.
Gelecekte iyi iletişim kurabilmesi için benim çocuğum, herkesin çocuğuna özen göstermesi gerekiyor ki benim oğlum da ileride mutlu olsun.
Evet.
Oğlunda da ebeveynler de şey diyor, çocuklar bizi dinlemiyor, bilgisayardan öğreniyorlar diyorlar. Ona da onu soralım.
Evet.
Evet, niye o sistemi verdiler?
Sen ne diyorsun?
Kayra öyle bir şey yapamaz.
Ben öyle bir şey yapmıyorum ve zaten bu sene daha yeni telefon sahibi oldum. O da video çekmek için çaldıklarımı. Daha bilgisayarım bile yok yani, merak etmeyin.
Sen bu yaştaki gençlere ne öğüt veriyorsun kendinden de yola çıkarak?
Ya sadece yararlanacağınızı alıp oradaki bilgiyi alıp daha da kullanmayın ve çok sık şey yapmayın derim ben.
Büyükleri ya da ebeveynleri dinlememek gerekir mi? Dinlesinler mi? Daha mı?
Ya bence dinlemeliler. Ben dinledim ve şu an çok memnunum ve çok mutluyum yani annemi dinlediğim için.
Baskı var mı oğlum bizde? Bizde ceza yok, baskı yok.
Yok, o konuda ceza yok, baskı yok, hiçbir şey yok.
Sadece çok zekice ne yapıyorum?
Sadece birkaç taktik.
2 tane yol koyuyorum. Peki Kayra.
Bunu seçersen bunu kötü bir şey yaşarsın, bunu seçersen bunu yaşarsın. Sen seçeceksin, yaşayan da sensin diyor. Ben de sonra orada bir düşünüyorum, korkuyorum.
Sonucunu görüyor, duruyor, düşünüyor.
Ama buradan mı buradan mı doğru yolu seçiyorum öyle.
<laughs> Böyle böyle ilerliyoruz.
Siz neler yapıyorsunuz? Bu süreçte ne yapacaksınız? İzmir'de mi yaşıyorsunuz?
Ben döndüm, herkes televizyon diyor, dizi diyor. Tiyatro çok özledim. Yani artık da buradayız. Güzel projeler gelirse, bir şeyler yaparsa ekranda hem halk beni, ben de ekranı kamerayı özledim sanırım. Hazırım, döndük ama bu arada benim şifacı tarafım daha da yükseldi. Muhteşem ürünler yapıyorum. Yakında Nobel ödül vermeleri lazım bana. <laughs> Doğallık üzerine, doğal yaşlanan tek insan ben olacağım. Bak 10 yıl, 15 yıl sonra Allah ömür versin yine bir araya gelelim. Göreceksiniz söylediklerimi. Hiç botoks motoks yok farkındaysanız ben de bu arada.
<laughs> Doğal.
Peki son olarak günümüz dizilerini izliyor musunuz? Hangilerini beğeniyorsunuz? Ya da kendinizi yakıştırdığınız rol var mı? Keşke ben de şunda olsaydım da.
Valla televizyonumuz olmadığı için.
İzlemiyor. <laughs> Televizyon yok.
Yani onu
Televizyon yok.
<laughs> Evet, hiç televizyonumuz yok bizim.
diyeceğim ben de. Onları izlemiyoruz çok. O tip şeyleri.
İzlememekte de fayda görüyorum ama ufak tefek kulağıma çalan şeyler.
Olur.
Yine bırakıp gittiğim gibi bol entrikalar, bol ahlaksızlıklar. Bugün çok da iddialı konuşuyorum. O tür ahlaksızlık içeren ve çocuğa, çoluğa, beynine, zihnine daha proje, daha olurunda bir şey getirmeyecek bir dizi bana bölüm başı 1 milyon da verseler oynamam. Tıpkı yıllar önce asitli içecek ben çekmem, evime sokmadığımı dediğim bir kampanyayı yıllar evvel reddettiğim gibi bugün de bunu söylüyorum. Ben artık bir şeylerin değişmesi gerekiyor.
Bence de.
Eskiyi mi getiriyorlar ya da yeniyi eskiyle cover yapıp güzel bir şeyler koysunlar artık. Bu kadar çirkinliğin.
Ben eskiciyim anne.
Neydi o şey kuşu ne?
Z kuşağı sanırım. Yok, Y kuşağı.
Yok, o kodlamalar zaten korkunç.
Bir isim vermeyelim de.
Dizinin adı neydi yahu? Çok bu ara yine gelini abisiyle öbürü bilmem neyiyle aile içi entrikaları.
Yasak Elma. Bilmiyorum ismini.
Ve biz hiç bilmiyoruz. Neyse buraları sallayalım.
İzlemiyorsunuz.
Bu kadar.
Yalı Çapkını mı diyorsun?
Öyle. <laughs> O dizi konuşuluyor. Ama reytingde de birinci maşallah. Hem konuşuyorlar hem reyting yapıyorlar. Neyse bunları kapatalım biz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.